Oluşan ittifakın içine itildiği işsizlik.
Milas Atapark Meydanı'ndayız. Burada Tüm Emeklilerin Sendikası Milas Şubesi emeklilerin yaşamış oldukları hak kayıpları ve sorunları hakkında bir basın açıklaması gerçekleştiriyor.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Dilenci değil, emekliyiz. Açlığa, yoksulluğa, adaletsizliğe karşı Tüm Emekliler Sendikası'nın Milas Şubesi'nin düzenlediği basın açıklamamızın basın metnini okumadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. 2026 yılı bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüyor. 2026 yılı bütçe giderleri 18 trilyon 929 milyar lira. Bütçe gelirleri ise <clears throat> 16 nokta lira katrilyon. Bu bütçe biz emekliler, asgari ücretliler, çiftçiler, esnaf, kısacası hayatı sürdürenler, yaşamın kendisi yok. Emeklilerin doğalgaz, elektrik, su faturalarındaki KDV ve ÖTV vergileri kaldırılmalıdır. Ömrünün onlarca yılını ortaya koymuş, ülkemiz için her alanda değerler üretmiş emekliler olarak son sözümüz sadaka değil hakkımızı istiyoruz. İnsanca, demokratik, onurlu bir Türk ülkede yaşamak istiyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.